Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimiz kısa ama işinize yarayacağını düşündüğüm bir eğitim videosu olacak. Ee, bu eğitim videomuzda e, sahnemize, e, objelerimize istediğimiz yere e, sticker yapıştırmamızı sağlayacak bir çözüm söyleyeceğim size. Bunu yapmak için öncelikle sahnemize P N G görsel alacağız. E, sahneye alacağımız e, P N G'nin e, öncelikle nereye geleceğini biz kabataslak e, belirlememiz gerekiyor. Bunun için sol üst köşede bulunan cursor aracını alıyoruz ve bununla e, objemizin üzerine basıyoruz. Nereye gelmesini istiyorsak artık. Buraya bastığımızda Shift A'ya basıp Image yazan Image, Image as Planes sekmesine basacağız. Fakat e, bunu denediğinizde e, bu sekmenin olmadığını fark edeceksiniz. Bunu açmak için e, yukarıda Edit sekmesinden Preferences e, sekmesine geliyoruz. Buradan Import as Planes e, şuradaki tikinin açık olması gerekiyor. Ben bunu daha önce açtığım için ben de şu an açık. Ee, bunu tikini açıyoruz ve sol altta bulunan Save as, Save Preferences'e basıyoruz. Ee, ve artık siz de e, P N G ekleyebileceksiniz. Şimdi devam ediyoruz. Shift A'ya basıyorum. Buradan Image as Planes'e tıklıyorum. Buradan artık hangi görseli alacaksanız e, seçebiliriz. Seçtikten sonra Import Image as Planes'e basıyoruz. Şu an sahnemize geldi fakat e, şey başka bir modda, shading modunda olduğumuz için gözükmüyor. Buradan modu değiştirdiğimiz zaman, evet, şu an logomuz geldi. Burada görmüş olduğunuz üzere e, yapıştırdığım e, nesne düz bir yüzey olduğu için bu zaten kolay bir şekilde yapıştı, bir sıkıntı olmadı. Fakat eğer oval yüzeylerse bu iş birazcık farklı oluyor. Şimdi e, İsterseniz farklı bir model üzerinde gösterelim. Ee, daha önceki videolarımda Blender Kit e, nasıl yükleyebilirsiniz göstermiştim. Şimdi buradan örneğin bir tane bardak alalım. Buradan bir cup yazalım. Bir kahve fincanı olabilir. Evet, bu güzel. Şimdi bunu sahneme almak için öncelikle ben bir plane ekleyeyim. Plane scale ediyoruz. Ve burada sahneme alayım ben şöyle. Şu an sahneme geldi. Eğer e, sahneniz böyle e, biraz büyükse veya bazı objeler olduğundan küçük gözükebiliyor. Böyle yakınlaşmak yerine eğer virgül tuşuna basarsanız e, fokus ediyor ve şöyle etrafından istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Bu bilgiyi de verdikten sonra şöyle sahneme alt tuşuyla yandan bakıyorum. Burada şunu kapatayım, şu gözü. Ee, tekrardan bir e, logomuzu alacağımız için cursor aracı, aracını alıyorum. Şöyle yanında bir tarafta tıklıyorum. Tekrardan move aracıma geliyorum. Buradan Shift A'ya basıyorum tekrar. Image as Planes diyorum. Buradan logomu alıyorum. Şu an logo farklı bir şeyden geldi. Buradan rotate edelim ya da şöyle yapabiliriz. Şuradan şöyle seçtik. Buradan da kontrol ediyoruz. Fakat tam gelmemiş. Eksi iki yüz yetmiş diyelim. Şöyle yüz seksen derece dediğimizde evet. Şu an biraz büyük olduğu için tabii bunu küçültmem gerekiyor. Şöyle bir yerde markamızı, logomuzu koyduk diyelim. Bunu görmüş olduğunuz üzere bir küpe attığımız zaman küpün yüzeyi düz olduğu için e, hiçbir sıkıntı olmadı. Fakat burada farklı bir yol deneyeceğiz. E, burada e, modifier kısmına Öncelikle e, bu gelen e, logomuz e, şöyle görüneceği üzere dört tane point'ten oluşuyor. Yani bunun e, fincanda çok iyi e, şekilde oturması için <clears throat> bunun poligonunun yüksek olması lazım. E, bunun için de <clears throat> Add Modifier'dan Subdivision Surface eklememiz gerekiyor. Şöyle Edit kısmından çıkıyorum Tab tuşuna basarak. Şu an Modifier Subdivision arttıracağız. altı ideal. Fakat Catmull Clark değil de buradan Simple seçeceğiz. Catmull Clark çünkü e, ovalleştiriyor. Logomuzu deforme ediyor. Simple'a basıyoruz. Render için de kaliteli olması için altıya getiriyorum. Burada fakat hala bir değişiklik olmadı. Buradan logomuzu kahve fincanına e, e, şey yapmamız lazım. Yapıştırmamız lazım. Bunun için tekrar bir modifier'a basıyoruz. Buradan Shrink Wrap'a basıyoruz. Zaten ikonu böyle bir yere yapışma e, bir simgesini andırıyor. Basıyoruz buradan. Buradan şuradaki ayarlarla oynamıyoruz. Target hedef seçeneğini şurada damla aracına bastığımızda şöyle kahveyi seçebiliyoruz. Fincanı. Şu an görmüş olduğunuz üzere kahve fincana yapıştı fakat neredeyse e, bitişiğinde olduğu için bir gözüküyor bir gözükmüyor. Bunun için offset aracı sekmesinden sıfır virgül sıfır bir küçük bir e, ölçek seçiyoruz. Şu anki sıkıntı e, fincanımız iki katından oluştuğu için bazen iç yüzeydeki kısımla birleşebiliyor. Bunu önlemek için şöyle plane'i birazcık daha yukarı alıp birazcık küçültelim. Da şöyle birazcık dışa çıkarınca daha iyi oldu. Evet. Şu an görmüş olduğunuz üzere logomuzu yerleştirdik. Bunu farklı bir modelde de ele alabiliriz. Şöyle modellere baktığımız zaman Şu kahve kutusunu alabiliriz. Buradan da bir deneyelim. Zaten düz yüzeyli objelerde kolay bir şekilde aldık. Fakat bu tarz e, değişik modeller, oval modellerde birazcık daha e, sıkıntılı olabiliyor. Fakat e, bunu da gösterdiğim yöntemle yapabilirsiniz. E, şu kahve fincanını yaptık zaten. Bunda da bir deneyebiliriz. Şurada tekrardan e, şöyle buradan alırsak aslında daha iyi olur. Kahve kabımızı seçip birazcık sağa alalım. Şöyle tekrar cursor'ı alıyoruz. Tıklıyoruz yapıştıracağımız yere. Ee, buradan Shift A'ya basıyorum. Şöyle. Shift A'ya basıyorum. Image as Planes diyorum. Buradan P N G'mizi seçiyoruz. Scale ediyoruz. Bundan sonra Modifier'dan Subdivision Surface Simple seçiyoruz. Buradan altı kalitesini alıyoruz. Buradan Shrink Wrap'ı seçiyoruz. Buradan damla aracıyla yapıştırmak istediğimiz yere tıklıyoruz. Tabi buradan önce bir ölçek seçmek lazım. Evet. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde, yani normalde e, şu modeli eğer e, siz e, U V'sini açmamışsanız, iki boyutlu zemini açmamışsanız böyle bir şey anca e, U V'sini açtıktan sonra işte texture boyamada yapmanız gerekiyor. Fakat e, buna gerek olmadan e, şu P N G görselimi e, istediğim yere yapıştırabildim. E, bu da size kolaylık sağlıyor. E, videoyu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı unutmayın. E, anlamadığınız veya takıldığınız yerlerde e, yorumlar kısmından yazabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.